Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Cabbar, Mutekebbir ve Halik isimleri ve sıfatları bu hafta. Şimdi Cabbar köken olarak cebirden geliyor. Yani cebir de zorlama anlamına geliyor. Yani cebren diyoruz ya bazen, cebren, zorlamayla. Cabbar cebreden demek, cebir kullanan demek. Yani Allah Azze ve Celle şunu diyor Cabbar isim ve sıfatıyla: ben kullarıma zorla bir şey yaptırırım. Gücüm buna yeter diyor. Şu anda biz bakmayın, biz insanlar özgürüz şu anda. Allah irade ve seçim gücü, ihtiyar gücü vermiş. Biz bu dünyada başımıza buyruk yaşayabiliyoruz. İster kulluk ediyoruz, ister etmiyoruz. Allah zorlamıyor şu anda.
Hayvanlar mesela.
Ama evet, hayvanlar, diğer yaratılanlar, bunları Allah cebren insana boyun eğdirmiş. Mesela güneş bize göre doğup batıyor. Hayvanlar bize hizmet için var. Yumurtasını alıyoruz, etinden yiyoruz. Yani cebren boyun eğdirmiş bize belli bir amaç için. Ama bizi bir süre özgür bırakmış. Biz de aslında boyun eğmişiz. Yani tuvalete gitmemiz lazım, yememiz içmemiz lazım. Bunları kendimiz kaldıramıyoruz istediğimiz zaman. Bir yönüyle cebir halindeyiz. Fakat bir yönüyle de irade sahibiyiz, ihtiyar sahibiyiz. İşte Allah Azze ve Celle insana da ve cinlere ve insanlara öldükten sonra mahşer günü cebir uygulamaya başlayacak işte. O zaman kimse yalan söyleyemeyecek mesela. Kimse cehennem ateşinden kurtulamayacak. Kimse kimseye şefaat edemeyecek. Allah cebren orada bizi belli şeylere mahkum bırakacak. İşte o günün şerrinden biz Allah'a sığınıyoruz sürekli namazlarda. İşte bu Allah'ın El-Cabbar olmasıyla alakalıdır. El-Mutekebbir de kebir kökünden geliyor. Kebir büyük demek. Kebir Arapçada.
Kibir.
Aynen kibir. Kibirlenmek işte kebirden gelir.
En büyük, büyüklenmeye en layık olan.
Kibirlenmek, büyüklenmek. Evet, mutekebbir ki büyüklük taslayan demek. Kibirlenen büyüklük taslayan anlamına geliyor. Allah mutekebbirdir. Her şeyin yaratıcısıdır ve bu yüzden de mütekebbir olmaya tek layık olan kendisidir. Bir keresinde bana hani sormuşlardı, hep aklıma geliyor bu konu üzerinden geçerken. Kibir kime yakışır diye. İnsan hemen şey geliyor aklına, işte kibir şeytana yakışır. Hani kötü bir şey zannediyoruz ama kibir Allah'a yakışır. Çünkü büyüklenmeye yalnızca Allah'a layık olan bir şeydir. Kibir şeytana yakışmadığı için zaten o kibirlendiği için kovuldu. İnsana da yakışmaz, cinlere de yakışmaz, hiçbir şeye yakışmaz.
Ama Allah'ın üstünde bir şey yok yani. Daha üstü yok.
Allah'ın üzerinde evet bir başka bir daha yüksek bir varlık yok yani.
En üst varlık.
Tek ilah kendisi olduğu için kibirlenmek yalnızca kendisine yakışır. Mütekebbir olan da kendisidir. Büyüklük taslayan da kendisidir. Zaten Kur'an'da büyüklük taslıyor gördüğünüz gibi. Allah Azze ve Celle. Şimdi bunları ben yarattım. Ancak kulluğa layık olan benim diyor her seferinde. Ve biz bunu şu anda Yarattıklarından görüyoruz ama yani Allah bizi muhafaza etsin, o ahiret hayatında, o mahşer gününde, kıyamet sahnelerinde biz bunu çokça göreceğiz. Allah anlatıyor ya, onun o gün kürsüsünü melekler taşır. Gök yarılır diyor. Mesela o zaman göreceğiz biz büyüklük nasıl olurmuş ama şu anda bazılarımız anlayamıyor. Yüz çeviriyor. Bu dünyadaki bu yaratılmışlara bakmıyor mesela. O zaman herkes aynel yakin olacak. Hem ilmel yakin hem aynel yakin olacak yani. Hem gözleriyle görecek, şahit olacak. Hem de bilecekler. Evet, bunun dışında Halik ismi var. Bu da halktan geliyor. Halk yaratmak demek. Mahluk yaratılmış demek.
Aynen.
Biz mahlukuz, yaratılmışız. Halk yaratmak fiili. Halik yaratıcı demek. Yani Allah'ın Halik ismi ve sıfatı her şeyi yarattığını, her şeyi yoktan var ettiğini bize anlatıyor. Bize Allah Azze ve Celle bundan bahsediyor. Yani ben Halik'im derken her şeyi yoktan var ederim. Mesela biz insanlar bir şey yaptığımız zaman ona yaratmak dememeliyiz. Tamam, bazıları yaratmayı şey anlamında, oluşturmak anlamında falan, birleştirmek gibi söylüyor ama bunu genelde din düşmanları kullanır yaratmayı.
Çok kullanıyor.
Özellikle söylerler böyle. Hani sol görüşlü olanlar, işte İslam'dan uzak olanlar vesaire. Biz Müslümanlar yaratmayı çok kullanmamamız lazım. Sırf onlara muhalefet etmek için hatta. Yaratmak çünkü yoktan var etmektir. Biz insanlarsa işte Allah'ın yarattıklarıyla, Allah'ın verdiği aklımızla ve Allah'ın yarattıklarıyla bunları birleştirip yeni bir şey çıkartıyor.
İcat çıkar.
Yeni bir şey çıkartıyoruz. Yani elimizde ham madde var. Yoktan bir şey var edemiyoruz. Çocuk bile olduğu zaman biz orada bir amel yapıyoruz ama onu yaratan Allah, yoktan var eden Allah. Yani erkek ve kadının suyundan yarattık diyor biz insanı yani. O yüzden Allah'ın El-Halik ismini de böyle anlamak lazım. Bir de ben geçtiğimiz hafta Aziz isminden bahsetmiştim ya. Orada insana koyulduğundan bahsetmiştim Aziz isminin. Ve Allah için kullanıldığında çok güçlü, kudretli anlamına geliyor. İnsana koyulduğu zaman işte soylu anlamına geliyor. Yine güçlü anlamına geliyor ama Resulullah insana koyulmasını yasaklamış. Geçen gün hadiste onu gördüm. Aziz ismini yasaklamış Resulullah. İnsana koyulamaz demiş.
Abdülaziz olacak o zaman.
Aynen, Abdülaziz ancak koyulur.
Başına bir şey konulacak.
Tabii. Ya bazı isimler alimler koyulabilir demiş insanlara.
Aynen.
Ama bu Aziz ismi bunlardan değil.
O zaman biz o Aziz abiye denk geldik mi Abdülaziz diyeceğiz.
Yani aynen.
Ya da abi diyeceksin yani.
Ya da abi diyeceğiz.
Biz abi diyoruz mecbur. Samet abi.
Aziz.
Yani Samet ismi konmuş abiler var.
Çünkü bu caiz değil.
Biz Abdüsamet diyemeyeceğiz için adam diyecek şimdi yani bana bir ayrı bir isim mi koyuyor?
Mesela Tarık bayanlarda da Azize var. Aynı şey mi? Azize.
Evet evet, aynı kökten geliyor zaten.
Evet.
Azize de denilmez.
Azize aynı kökten geliyor.
Kerime var.
Lan
Zaten hepsinin sonuna E geldiği zaman Azize, Kerime, Cemile.
Aynen.
Yani aslında
benim kaynanamın adı da Azize. <laughs> İyi oldu.
Kerim de koyuluyor.
belki ben şey manası dedim.
Şerif.
Konanlar vardır belki de. İşte Latif konuyordu galiba.
Ya evet, koyunanlar var alimlerin içtihadına göre.
Lütfi yani. Ya tabii biz bunları
Ama hiç koyulmasa, başına hepsinin abd koysa en güzeli yani, garanti, niye riske atasın ki?
Abdüllatif.
Abdüllatif koy. Abd koy başına yani. Ayetlerde şöyle geçiyor. En'am suresi 102. ayette İşte Rabbiniz Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Halik ismi burada geçiyor. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeye de vekildir. Yine bir ayet daha okuyacağım. Bu da Cabbar'la alakalı ve mütekebbirle alakalı. O kendisinden başka ilah olmayan, hükümran olan, çok kutsal yani Kuddüs, esenlik veren, Esselam, güvenlik veren, görüp gözeten, güçlü olan, buyruğunu her şeye geçiren, ulu olan Allah'tır. Allah onların koştukları eşlerden, ortaklardan münezzehtir. Haşr suresi 23. ayet.